Bugün sizlerle yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Bu video mesela tatile çıktığınız zaman regl olursanız eğer böyle ped olarak ne götürmek istediğinize bağlı. Böyle ben büyük kutunun içine yapıyorum böyle. Böyle kocaman. Böyle tam 4 tane tam böyle Orchid'in bu Sensations günlük pedleri var. 4 tane. Eğer tatilin böyle tam böyle başlarında gittiysem onun için mor pedim bu 3 tane başlamış yeni çağ pedleri var. Böyle tam ortalarındayken çokken eğer gittiysem şunlar var böyle kocamanları geceleri olarak. Bir de şey var böyle sonlara doğru artık yavaş yavaş bitiyorsa, yavaş yavaş azalıyorsa böyle bir ped götürüyorum. Bir de arkadaşlar şu şekilde bir şeyim olacak. Pedleri okulda göstermekten asla ama asla utanmayın. Neden utanmayın diyorum? Çünkü bunlar tüm kızlarda olan bir şey. Çünkü Allah böyle bir şekilde bir şey verdiği için sizin saklamanıza hiç gerek yok. Çünkü yani eğer bunu olmazsanız yakında çok büyük sorunlarınız çıkabilir. Onun için utanmanıza gerçekten hiç gerek yok. Gerçekten yani mesela bunlarla ilgili öneriler videosunda Ceren Ceylan çok güzel şeyler paylaşıyor. Onun videosunu da izleyebilirsiniz. Bu şekilde günlük pet, şu petlerin iç açılımı şu şekilde günlük küçük pet. İçini de göstermek istiyorum. Şu şekilde içi günlük küçük petlerle. Arkadaşlar eğer isterseniz daha sonrasında pet nasıl uygulanır diye bir video çekmek istiyorum aslında. Ama sizin neler istediğinizi de çok merak ediyorum. Onun için böyle ne istediğinizi yorumlara yazın. Neden yorumlara yazın? Çünkü şeyler olacak. Bir de arkadaşlar bu petlerin markaları aşağıdaki açıklamalar kutusunda olacak. Oradan bakıp bakabilirsiniz. Arkadaşlar beğenmeyi unutmayın. Böyle daha bunun gibi videolar istiyorsanız yorumlara daha fazla yazarak bana gönderebilirsiniz. Eğer böyle kusurum olduysa yorumlara yazmayı unutmayın. Bir de şu şekilde bir şey var. Abone olun. Yani gerçekten ben abone olun ya. Sizden rica ediyorum. Abone olun. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.